Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere yeniden karşınızdayız. Değerli takipçilerimiz, Dışişleri Bakanımızdan dünyada yeri yerinden oynatacak bir açıklama geldi. Amerika ve İsrail Esed'in gitmesini hiç istemedi dedi. Kıymetli izleyenler, Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, Suudi Arabistan merkezli El Hades kanalına röportaj verdi. Suriye'deki gelişmelerin Gazze şeridine olası etkileri sorulan Bakan Fidan, Suriye'den İsrail'e herhangi bir askeri harekat gördünüz mü siz? Esed kendini geriye çekmişti. İran'la İsrail'in kendi toprağında savaşmasını seyrediyordu. İsrail hiçbir zaman Esed'in gitmesini istemedi. Suriye topraklarında Türkiye'nin hakim olmasını sindiremediler. İsrail'in Esed'i kendisi için faydalı bir aktör olarak gördüğünü belirten Bakan Fidan, yani son güne kadar Amerikalıların bize söylediği harekat başladıktan sonra da İsrail Esed'in gitmesini istemiyor oldu dedi. Fidan, Amerikan başkanlığı koltuğunu devretmeye hazırlanan Joe Biden'ın başkan yardımcısı olduğu dönemde Cumhurbaşkanı Erdoğan'la görüşmesinde biz Esed'in gitmesini istemiyoruz dediğini de aktardı. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, Suudi Arabistan merkezli El Hades kanalına mülakat verdi. Suriye'de Esed rejiminin devrilmesine ilişkin konuşan Bakan Fidan, Suriye'de 13-14 yıllık yoğun bir çileli dönemin ardından yeni bir döneme girdik. Biliyorsunuz ki Türkiye'nin Suriye ile 911 kilometrelik bir sınırı var ve nüfuslarımız akraba nüfuslar. Tarihle, coğrafyayla, kültürle, inançla artık bağlarımız bağlanmış, etle tırnak olmuşuz. Dolayısıyla Suriye'deki bu sıkıntılı dönem başladığında Suriye muhalefeti kuzeyde olanlar sırtlarını Türkiye'ye dayadılar ve özellikle milyonlarca yerlerinden edilmiş mülteci Türkiye'yi kendilerine vatan bildiler, ev bildiler. Biz de onlara kucak açtık ifadelerine yer verdi. Değerli takipçilerimiz, video haberimizin sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde buluşmak ümidiyle şimdilik hoşça kalın.